Maşallah. Eskişehir'e hayırlı bereketli olsun. Hah. Maşallah maşallah. A kalite kurbanlık tosunlarımız. Hah. Hah.
Yakup sürüyor.
Gel kardeş gel. Geriye gel de gelsin Gökhan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Kaç tane?
yirmi altı. Alaydın.
Çay ne yapayım? Salma salma salma.
Hah. Gökhan sen biraz geride dur kardeş. Hay maşallah. Ha. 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 Ey maşallah. Ha. Ha.
Kaçırma seni.
Yok yok yok. Oh, oh, oh. Maşallah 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 maşallah. Heh. Maşallah maşallah.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Kardeş ileride önümüze. Oh, oh, oh.
Hadi kim hadi ne çekeceksin hadi.
Sen sür kardeş orayı bir ileriye kuru Gökhan. Maşallah maşallah. Oh, Gökhan Gökhan buraya gel Gökhan. İkisi gitti la.
Mal geri mi?
O ikisini al da gel. Mal geri inecek, mal geri inecek. Sür dışarı gel. Sür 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 sür. Burayı bir kuru. Kaçırma. Maşallah.